Artık sonlara doğru geliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar bir Türklüğümüzü gösterelim.
Kemenç.
Hep beraber.
Evet, gerçekten son olarak her şey vatan için. Kırmızı!
Beyaz!
Kırmızı!
Beyaz!
Kırmızı!
Beyaz!
En büyük!
Türkiye!
En büyük!
Türkiye!
En büyük!
Türkiye!
Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet.
Şurada kaldı biraz ya. Öbürü zaten savaş olsa aynı yapar.
Volkan Konak!
Koyverdin gittin beni, da koyverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, da Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni, yine bana kalasın. Gelevera devesi, da gelevera devesi, iki dağın arası, da iki dağın arası. Yüzüne silinmesin, yüzüne silinmesin bıçağımın yarası. Yüzüne silinmesin, yüzüne silinmesin bıçağımın yarası. Sevdim senin aşkını, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen Volkan'ın Böyle ağlar, Volkan'ım böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Koyverdin gittin beni da koyverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, e kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevduğum senin aşkına ciğerlerimi dağlar. Şimdi hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, Volkan'ım böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevduğum böyle ağlar, sevduğum böyle ağlar. Müthiş, evet. Nasılsınız? Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, sevgili ailem, Türkiye'nin yedi bölge yedi iklim güzellikleri, Türkiye'nin aşkları, gurbetçiliği yaşayıp kaderine küsüp ülkesine küsmeyen, Türkiye'sine küsmeyen güzel insanlar, hoş geldiniz. Onur verdiniz. Eyvallah. Biz de bu akşam bu dost yüzlü, dost gülücüklü insanların içinde olmaktan dolu dizgin bahtiyarım gerçekten. Görüyorsunuz büyük bir emek var. O yüzden dışişleri bürokratlarımıza, başta büyükelçimizden, müsteşarımızdan, ateşemizden, konsolosumuzdan, başkonsolosumuzdan, en alttaki birimine kadar kocaman bir alkış istirham ediyorum. Bizi karşı karşıya getiren bu insanlara sağ olsunlar. Hiçbir karşılık beklemeden onlar da sizin gibi Türkiye'sini yaman mı yaman sevdi. Bizler o terbiyeyle büyüdük. Sorunlarımız olabilir olsun. Ama biz memleketimizin için yarimizin yanağından başka her şeyimizi verenlerdeniz. Ne mutlu bize, ne mutlu size. Başlıyoruz.
Şimdi önce kendim için cıvızlamayayım. Kendim için bir şarkı söyleyeyim, sıramı savayım, ondan sonra hepsi size ana sütü gibi helal olsun. Dur. Önce bir aşk şarkısı söyleyeceğim. Çünkü benim ailem de Almanya'da, biz de gurbetçiyiz. Yıllar önce sevmiştim orada bir kızı, beni sevmemişti, olsun. Size bir sır vereyim mi? Olsun. O beni sevse de olur, sevmese de. Ben onu sevdim ya, bu bana yeter. Hiç önemli değil. Olsun. Ya Ömer'im çal. Renk sazlarını biraz daha monitörüme ver.
Hi, Türken und Kurden in der Schweiz, Türken und Kurden in der Schweiz. Wir wollen euch zusammen haben, zusammen haben. Wir wollen euch zusammen haben. Wir Schweizer wollen.
Amca aşktan bahsedince duygulandı. Biraz sonra alacağım sizi sahneye. Biliyorum senin de sorunların var. Kadının sevmez mi oldu seni acaba? Bir şey yaralı mısın benim gibi? Sakin ol. Slowly. Slowly please. Slowly. Sevgilim. Sevgilim. Bu akşam dost yüzlü, dost gülücüklü insanlarla karşı karşıyayım. Zeki, cesur, akıllı insanlarla karşı karşıyayım. İsterdim bu akşam olmanı. Bu akşam balomuz var. Cumhuriyet balosu. Bu akşam hanımefendiler çok asil. Beyefendiler en güzel kıyafetlerini giymişler. Gelincik tarlası gibi süslenmiş insanlar. Bir tek sen yoksun sevgilim. Gir içeriye, katıl aramıza. Göreyim yılbaşı ağacı gibi süslendiğini bugün. Sevgilim, balo elbisen Sibirya karları gibi ılık pembe olsun kadınım. Çorapların örümcek ağından ince olsun. Ayakkabıların taze badem kabuğu gibi narin olsun. Bir de boynunda gerdanlığın olmalı sevgilim. Parıldamalı elektrik istasyonları ışıltısıyla. Böyle bir akşamda ne münasebet. Böyle bir günde ne münasebet. Böyle bir günde Türk bayrağı kadar güzel ve onurlu olmalı Volkan Konak'ın kadını. Kadınım, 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 kadınım. Oy Ömer'im çal. Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, Güllere demir çarık gel ardım sıra dağlara.